Anaçağ T V.
Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. Bugün sizlerle birlikte okuma yazmaya hazırlık dersimizde nesne yardımı ile çizgi etkinliği yapacağız. Hazır mısınız? Bunun için gerekli malzemelerimiz bir adet oyun hamuru, bir adet pompon. Çocuklar, bu pomponun rengi hangi renk? Evet, sarı. Sarı bir pomponumuz var. İlk olarak oyun hamurumuzu kutusundan çıkartıyoruz. Evet, çıkartıyoruz. Daha sonra oyun hamurumuzu uzun bir şerit haline getiriyoruz. Haydi çocuklar, hep birlikte oyun hamurumuzu uzun bir şerit haline getirelim. Upuzun bir şerit yapalım oyun hamurumuzdan. Evet. Daha sonra oyun hamurumuzu kıvırmaya başlıyoruz. Haydi sizler de kıvırıyoruz, kıvırıyoruz. Çocuklar, sanki bir labirente benzemedi mi? Evet. Acaba pomponumuz nereye gidecek? Haydi hep birlikte oyun hamurumuzun içerisinden pomponumuzu geçiriyoruz. Bakalım pomponumuz nereye gidiyor? Evet, benim pomponum istediği yere ulaştı. Peki sizlerin pomponu ulaştı mı? Harikasınız çocuklar. Sizler de evlerinizde etkinliğinizi bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Oyun hamuru yerine keçe ve kağıt da kullanabilirsiniz çocuklar. Hoşça kalın.
Anaçağ T V.